Gir.
Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Zübeyde bana bir makyaj yapacak ama lütfen Zübeyde'ye buradan söylüyorum. Geçenki gibi maymuna benzemesin.
Hebeş maymununa döndürmeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Sakin ol.
Lütfen benzemesin.
Yaklaş.
Neyse.
Arkadaşlar önce kendisi fakir kızan olduğu için ruj süreceğim.
Kameraya göster.
Ben süreceğim Esma. Sürüş taktikleri var.
Koridorda yap.
Esma doğal makyaj diyoruz. Yapma.
Tint mi kullanacaksın?
Evet.
Ama tint çıkmıyor. Neyse tamam. Söylesin.
Önce bunu, sonra cheek.
Ben onu çok merak ediyorum. Aldık mıydı o?
Lip cheek yani. Lip to cheek.
Benim oradaki lip balmım da allık için falan. Pudramı da kullanacaksın değil mi?
Evet, pudra sabitlemek için.
Fırçan yok mu?
Elimle dağıtıyorum mal.
Hayır.
Gel buraya.
Fırçam var değil mi?
Yaklaş. Yok. Eline dağıtınca daha iyi oluyor.
Niçin kullanacaksın onu?
Aralara küçük noktalar koymak için.
Allah kahretsin. Çıkmazsa seni döveceğim.
O kadar da büyük koymadım.
Kanka bunun için kullanılmıyor tint.
Küçük.
Ve koyacak. Hadi hızlı ol.
Salak mısın? Sakin ol.
Elmacık. Elmaya mı benziyor?
Keşke kendimde olsaydım.
Bir saniye kendime bakmam lazım.
Bu arada ben bu makyajı yaptıktan sonra kendim mahvolurum. Şimdi kurumadan.
Aa, tatlı oluyormuş aslında. Hadi burası.
Hadi biliyoruz da anlatıyoruz salak. Tabii bir tık sileceğim birazdan. Çünkü çok yapay gözükmesi istemiyorum. Bana bak.
Ne kadar da fakir ya. <laughs> Islak mendili sileyim.
Elimi sileceğim salak.
Makyaj şeyin yok mu?
Makyaj şeyim anamın var. Elimizde olanları kullanmalıyız. Çünkü fakırsın. Fakırım, ben de fakırım.
Bak. Kanka sende 1 milyon tane lip gloss var. Bende onun çeyreği var.
Kanka yaklaşık bir yıldır mı?
Bu kadar söylüyorum.
2 yıldır, 3 yıl, 3. yılıma gireceğim ama 3.
Gözüme girdi.
yılıma gireceğim. Bunları biriktirmem lazım. Evet. Gayet doğal bir allık. Hoppa.
Güzel.
Bunun bir kontur kalemi olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu bir far. Ama ışıltı.
Aa.
Yani highlighter.
Highlighter bende vardı da getirmedim.
Getirme. Başka ne kullanacağım?
Pudra.
Gloss'unu sürmeyi unuttum.
Pudra.
Gloss'unu sürmeyi unuttum.
Pudra.
Gloss'u. Pudra en son sabitlemek için biliyorsun.
Benim hayır. Üste de yapacağım. Hiç mi makyaj yapmadım?
Yaptım da ben gloss'u direkt yapıyorum. Altı çok
Yapma yeter. Bana bak.
ışıldıyor mesela aşkım.
Bana bak. Arkadaşlar highlighter'la kontür de çekeceğim.
Kontürü bir şey. Düzgün çek kontürü.
Salak.
Şunları çek.
Nerede olduğunu biliyorum. Gözüne ışıldaması için far sürüp yani.
Abi abartıyorsun. Gözümün içine sürdün.
Tamam. Gözün içine sürmeyeceğim. Dağıtılacak bunlar daha. Gel buraya. Yaklaş.
Gözükmüyor kamerada ya da benim gözlüğüm yok diye. Ama şuraları da sür.
Parlıyor. Süreceğim, sakin ol.
Bu işin içine gözlük de girecek, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, gözlüklere özel yapıyorum zaten.
Gözlükler özel, sanki hayatında hiç gözlük kullandı.
Evet, kullandım.
Ne?
Evet, şimdi. Tatlı olması için gri şeylerle dağıtacağım.
Neresi tatlı ya? Heh, boca boca.
Ma.
Elinde bir eşya var ya, bocalıyor. <laughs> Kanka dur bir ver.
<laughs> Kanka o da daha mantıklı. O daha mantıklı. Gel buraya.
Lan. <laughs>
Şimdi bunları azaltmak amaçlı. Bana bak. Bunları azaltacağız tabii ki.
Ya bir dur ya. Videoyu durduracağım arkadaşlar.
Ya gel şuraya ya. Hayır.
Videoyu... Aa dur.
Bitmek üzere, tamam. Bunu dağıtınca bitiyor. Allah Allah.
Ha.
Evet. Bitti.
Gözlük.
Gözlüğünü.
Lan. Pudrayı kullanmadım mal.
Aa, pudramız. Pudra kullanmaya alışık değilim. Arkadaşlar pudram dediği şeye bakar mısın?
Hayır öyle değil, altında.
Salak. Çok aldın ya. Salak mısın?
Neresi çok lan? Ben bunun iki katını kullanıyorum.
Üf, her şeyi de sabitle zaten. Sildiğinde olacaksın.
Hayır, ben sürekli kullanıyorum.
Kanka yayılmıyor. Ne yapacaksın? Arkadaşlar benim yaptığım.
Kameramı bana tut.
Allah belanı vermesin.
Mal.
Göremiyorum. Dur. Sorry. Ay gerizekalı. Kamerada parıltı gözükmüyor bu arada. Gözlerinde falan hep parıltı var. Aynaya bakarsın. Tamam, ver bakayım bana.
Bir saniye.
Kameradan görünmeyen yerleri düzelteceğim. Bana bak.
Bu arada ben çok fakir olduğum için elimle dağıtıyorum. Şimdi arkadaşlar Esma Su'nun son hali.
Arkadaşlar gözlüğüm nerede, hiçbir farkım yok.
Bakayım, gözlüğüyle yapayım.
Gözlüğümü ver.
Al.
Bir alta benzedim şimdi.
Şimdi arkadaşlar Esmazu böyle. Şimdi burada ışıltılar var. Öyle ben güzel bir makyaj yaptığımı düşünüyorum.
Arkadaşlar. Anana. Şöyle bir akım var, böyle alıyor şeyini, kameraya sürüyor.
Ama bu da ben. Evet, bu arada kameranda gram değişiklik yok.
Bakayım şu görüyorsun.
Hayır, yapma. Kamerayı pisletecek salak. Hadi bye.
Aptal.